Türkiye ve Japonya adlı programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Huzurlarınıza davet ediyorum.
Şimdi söylediği gibi Hazamando diye Japon şirketinde çalışıyoruz. Hazamando nasıl şirket? Malezya, Kuala Lumpur'da Petronas Kule diye ikiz kule var. Bu 2000 civarında dünyada en yüksek bina olarak tanıyordu ve 88 katta var. 88 ve 400 metre türden daha yüksek. Beton 24 saat beton dokuyor ve tam dikey, bina dikey olmak için uydudan kontrol yaptığı bina olarak internette siz görebilirsiniz. Ve aynı zamanda dünyada en uzun asma köprü, böyle dört tane kolon var ve bu köprü asıyor. Bu asma köprü de söylüyor. Türkiye ise Gazi Osman Paşa. O da Japon grubu, bizim grubu yaptığı köprü. Ara mesafe olarak dünyada kaçıncı diye söylüyorken ara mesafeden bakıyor. Osman Gazi Köprüsü 1550 metre tür ve bu Asma Akaş Boğazı Köprü 1950 metre tür. Ama şimdi artık geçen sene siz de Çanakkale'de 2020 ara mesafe 2023 metre tür olarak dünyada birinci artık Japon değil, siz Türkiye'ye teslim etti. Evet. Ben Japonya'dan 32 sene önce geldi ve Türkiye'de 32 sene Türkiye mühendisi, inşaat mühendisi olarak, Türkiye'deki mimar olarak çalışıyorum. Ve madem Japon için sizlere Japonya nasıl, Türkiye nasıl, bunlar için paylaşmak istiyorum. Türkiye'nin harita hareket olarak bakıyorsa genel olarak doğudan batıya ve güneyden kuzeye genel olarak Arap plaka, Afrika plaka baskı yapıyor. Ve bu Kuzey Anadolu fay hattı diye var. Yani buradan görüyorsa böyle. Bu nereden nasıl geliyor? Nepal, yani Himalaya tarafta, Himalaya Dağı'nın Nepal diye ülke var. Oradan geliyor Afganistan.
Dan sonra Türkiye'ye geliyor ve Yunanistan, İtalya, İspanya'ya gidiyor fay hattı. Özellikle bu Bingöl, pardon, İnegöl, Bursa ve İnegöl için bu zaten Kuzey Anadolu fay hattının güney kolu. Kuzey kolusa bu adalardan sonra Çanakkale'ye gidiyor. Güney kolu Düzce taraftadan bu Bursa'nın yeri gidiyor. Tamam. Tamam şimdi Sayın Başkan
Koleksiyoneriyim. İnegöl'ün tarihini araştırdığımda Kuzey Anadolu fay hattının altında
şu aşağı gittiği yeri. En baş burası, bay burası. Zeminin sondaj yapıp.
7'yi yaşadım.
Hı hı.
Pazarcık.
Ha, tamam.
7-6
Dışarıdan bir teknolojiyle bunun kırılması mümkün mü?
Ha.
İkinci bir soru.
Evet, kıymetli misafirler, ben de sizlere hayırlı akşamlar diyorum. Öncelikli olarak ilginizden, alakanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirimiz de burada olmanızdan dolayı o da çok mutlu oldu. İçeriye girdiğinde salonun dolu olması onu da çok ziyadesiyle mutlu etti. Tabii bilim insanları kolay yetişmiyor. İşte akademik kadrolar var, mühendisler var aramızda. Tabii depremi yaşayan çok kıymetli misafirlerimiz var aramızda. Ben tekrardan hepinize hoş geldiniz diyorum. Tabii büyük bir acı yaşıyoruz. Bu acıyla beraber aslında dersler çıkartmak üzere de çalışmalar yapıyor herkes. Tabii geçmişte yaptığımız çalışmalar elbette ki üzerine koyarak devam etmeli. Ancak bugün gerçeklerimizle daha somut bir şekilde yüzleşmek durumundayız. Biz de işte bunlarla alakalı şehrimizde özellikle 99 depremi sonrası yapılmış yapılara daha güvenli yapılar olarak bakıyoruz ama tabii bunun zemin ilişkisini direkt okumamız mümkün değil. Aramızda mühendis arkadaşlarımız bunları daha iyi bilir. Biz tabii inşallah bu teknik arkadaşlarımızla yaptığımız çalışmalar neticesinde bir tarama gerçekleştirmek istiyoruz. Taramadan kastım işte binalarımızla alakalı risklerimizi görebileceğimiz, vatandaşı bilgilendireceğimiz bir çalışma gerçekleştirmek istiyoruz. Tabii korkunun ecele faydası yok. Dediğim gibi daha akılcı, daha doğru, özellikle bugünden sonra bu yeni deprem sonrasında yapılacak olan imalatların zeminle ilişkisini daha doğru kurgulayıp daha sağlıklı, daha sağlam yapılar yapıyor olmamız lazım. Aslında anlatım çok güzel bir örnekti. Daha fazlaca vefat eden vatandaşlarımızın Türkiye'de olduğu ifade edildi. Biz kendi adımıza İnegöl Belediyesi olarak Almış olduğumuz sizden bu emanetin kalan süresi içerisinde daha fazlaca afetlerle mücadele noktasında yapılabileceklerle ilgili çalışmalar yürüteceğiz. İşte aramızda kurtarma ekiplerimiz var, İHH, İNDAK vesaire. Her birine çok teşekkür ediyorum. Gayretle çalıştılar, mücadele ettiler. İşte bir afet yönetim merkezi, bir kriz yönetim merkezi gibi bir merkezin hayata geçmesi, vatandaşın bilinçlendirilmesi, daha fazlaca bir çaba ve gayret içine girerek eksiklerin giderilmesiyle alakalı bir çalışma süreci, çalışma takvimi şekillendiriyoruz. Tabii eski yapı stoğunu, eski yapıları, bunları bir an önce dönüştürmek gerekiyor. Yani işte bu depremde de gördük ki hem zemini kötü olan bölgeler hem de yapısı kötü olan imalatlarımız, yapılarımız yıkıldılar.
Evet. Evet.